Hazreti İsa meselesi.
Hazreti İsa gelecek mi hocam?
Gelecek.
Nasıl emin olabiliyoruz? Kur'an-ı Kerim'de var mı bunun açıklaması?
Kur'an-ı Kerim'de İsa Aleyhisselam'ın döneceğine işaret eden ayetler var. Buradaki işaret de ilgili hadis rivayetleri tarafından delalete dönüştürülmüştür. Yani oradaki ihtimal burada kesinlik kazanmıştır. Dolayısıyla biz herhangi bir mümin, meseleyi şöyle kısaca ifade etmeye çalışayım. Herhangi bir mümin, biz, herhangi birimiz Kur'an'daki herhangi bir ayetin ne anlama geldiğinden emin olamasak, şöyle de olabilir, böyle de olabilir desek, bunu nasıl netleştiririz?
Evet.
Döner Efendimiz'e bakarız. Acaba o bu konuda bir şey söyledi mi? Söylemişse onun söylediği şey bizi bağlar. Çünkü Kur'an'ın ilk elden muhatabı odur.
Şöyle düşünsek hocam.
Şimdi İsa Aleyhisselam, affedersiniz bir tamamlayayım. İsa Aleyhisselam gelmeyecek, ölmüştür diyen meslektaşlarımız var ve bu günümüzde hayli yaygın.
Buyurun hocam. Var. Evet.
Bu meslektaşlarımıza ben buradan açıkça bir çağrıda bulunuyorum. İsa Aleyhisselam ölmüştür diye bize bir tane rivayet getirsinler.
Evet.
Yani şöyle bir şey mümkün müdür? İslam hadis getirsinler, hadis.
Rivayet derken Kur'an-ı Kerim'e ait mi? Hadis. Tamam.
Şöyle bir şey mümkün müdür? Bu ümmet bir Kur'an-ı hakikati öylesine alt üst etmiştir, öylesine dönüştürmüştür ki bu konuda Peygamber Efendimiz'den de pek çok şey gelmiş olması gerekirken bunları da imha etmiştir ve işin içine tam tersi bir kasıt girmiştir.
Evet. Evet. Kasıtlı yapmıştır. Bu kadar da bu insanlar buna uğraşmış da kimse de farkına varamamış.
Şimdi buna inanalım mı?
Yani işte ben tam destekliyorum hocama.
Ama şimdi karşı taraftan
Şu açıklaması tam %100 yerindedir yani. Ben kesinlikle
evet. Ya tabii olabilir. Yalnız karşı taraftan buna itiraz eden kişi de şöyle bir şey getirebilir. Ben öyledir diye söylemiyorum.
Evet.
Sadece ortaya koymak için. Diyebilir ki bir kişinin öldüğüne dair delil getirmeye gerek yok. Her insan ölür. Tam tersine bir kişinin ölmediğini delillendirmelisiniz diyebilir.
Ama şöyle bir hakikat var. Şöyle bir hakikat var. Gerek Peygamber Efendimiz gerek sahabe Yahudilerle ve Hristiyanlarla İsa Aleyhisselam konusunda çok münakaşalara girdiler. Çok meseleler konuşuldu, görüşüldü. Biz biliyoruz ki Hicretin 99. senesinde Yemen tarafından bir Necran heyeti Medine'ye geldi. Orada Efendimizle görüştüler. 9. sene veya 7. sene, yanlış hatırlıyor olabilirim. İsa Aleyhisselam'ın tabiatıyla ilgili meseleler gündeme geldi. Orada tartıştılar Efendimizle. Maide suresinin ilk 60 ayeti, Ali İmran suresinin ilk 60 ayeti bu tartışma üzerine indi. Yani mesele Efendimiz döneminde konuşulmuş, tartışılmış bir meseledir.
Peki bununla ilgili ayetler var dediniz ya, onlardan örnek
yok şeyde mesela Hazreti İsa'nın öldürülmediğine, ölmediğine ait çok açık ayet var. Ama hocam tam oradan değil de o da ispat eder.
Biz geri dönüşünü diyoruz. Öldürülmediğini açıkça ifade eden ayetler var.
Öldürülmediyse nerede?
öldürmedi. Nisa suresi 157. ayet. Onu kesinlikle öldürmediler diyor.
Bu şu demektir ya.
O var.
Öldürmedi.
Şöyle ama onlar öldürmediler.
Öldürmediler var.
Fakat öldüğünü iddia edenler diyorlar ki evet Yahudiler öldürmedi, çarmıha germediler. Hazreti İsa tabii bir ölümle öldü.
Kendisi öldü.
Tabii bir ölümle bir şekilde öldü diyorlar.
Hocam bunu nasıl mesela ayetlerle delillendirip geleceğine ait Kur'an-ı Kerim'den Nasıl sağlam bir şey?
Hemen onu söyleyeyim. Hemen onu söylüyorum size.
Onu bir söyleyin. Çünkü bu konuda ben hocamla aynı düşünüyorum. Hocamdan öğrendim zaten Hz. İsa'nın Kur'an'da geri döneceğine ait kesin.
Şimdi Nisa suresinin 159. ayetinde buyurulur ki ve immin ehlil kitabi, ehli kitaptan hiç kimse yoktur ki, Yahudi ve Hristiyanlardan hiç kimse yoktur ki illa le yu'minenne bihi kable mevtih, ölmeden önce ona iman edecek olmaz.
Tamam. Ölmeden önce. Evet. Bu ne demek şimdi?
Bu şu demek, iki şekilde anlaşılabilir. Ehli kitaptan her bir fert,
Evet. Bugün de yaşayanlar dahil.
bugün de yaşayanlar, tarihte yaşamış olanlar ve gelecekte yaşayanlar ölmeden önce İsa Aleyhisselam'a iman edecek.
Evet. Evet.
Böyle anlaşılabilir. İkinci bir şekilde anlaşılabilir. İsa Aleyhisselam indiğinde ve
Yaşamış olanlar, yaşayacak olanlar.
ölmeden önce, yani İsa Aleyhisselam indiğinde henüz eceli gelip ölmeden önce o anda yeryüzünde ehli kitap statüsünde kim varsa İsa Aleyhisselam'a hakiki bir imanla iman edecek.
Evet. Hepsi iman edecek.
İki şekilde anlamak mümkün bunu.
Ama burada bir çelişki çıkıyor gibi. Çünkü İsa Aleyhisselam peygamber olarak gelmeyecek. Değil mi hocam? Yani ama şöyle, yani ben size peygamber gönderildim diyerek mi gelecek?
Gelecek peygamber olarak gelecek.
O zaman bu çelişki.
Yeni bir vahiy, yeni bir kitap, yeni bir şeriat getirmeyecek. Ama o bir peygamberdir tabii.
Ama kimliği peygamber. Evet.
Şimdi
Ama Hz. Muhammed için son peygamber nebiyine,
Yok.
tamam işte yeni bir vahiy getirmeyecek.
peygamberlerin sonuncusu dediği zaman onunla çelişmiyor mu?
Vahiy getirmiyor.
Hayır, çelişmez.
Oraya uyuyor.
Çünkü yeni bir vahiy, yeni bir kitap, yeni bir şeriat getirmeyecek.
Evet.
Şöyle diyenler var. Bu arada kısaca ona da değinelim. Peki bu bir tenzil rütbe olmayacak mı?
Buyurun hocam.
Bir peygamber kitap getirmiş, şeriat getirmiş bir peygamber.
Evet.
Daha sonra gelecek kitap yok, şeriat yok, başka bir peygamberin gibi derler.
Ya amiraldin in albaylık yap.
Fakat Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresinin 81. ayetinde bu durumun bir tenzil rütbe olmadığı açıkça ifade edilir.
Onu da bir söyleyin hocam.
O da şöyledir. Yüce Allah kendilerine kitap ve hikmet verdiği her bir peygamberden şöyle bir söz almıştır.
Evet.
Ben size bu kitabı ve hikmeti verdikten sonra yanınızdakini tasdik eden bir Resul geldiğinde mutlaka ona iman edeceksiniz ve yardım edeceksiniz diye söz aldı.
Ha. İşte bak burası da çok enteresan.
Şimdi her bir peygamber kendisine kitap ve hikmet verilmiş, her bir peygamberden bir söz alınmış.
Nasıl bir sonuç?
Sizin yanınızdaki kitabı ve hikmeti tasdik eden bir Resul geldiğinde, siz iş başındayken, hayattayken böyle bir Resul geldiğinde tabii
Çünkü böyle eskiden ümmetlerde oldu. Aynı anda 5 tane 10 tane peygamber de geliyordu değil mi?
yani bu
Burayı tam anlamadım hocam. Biraz devam edelim.
Ya bir peygamber var, yaşıyor.
şimdi şöyle, Cenab-ı Hak her bir peygamberden kitap ve hikmet verdiği her bir nebiden şöyle bir söz almış. Siz iş başındayken, hayattayken <clears throat> sizin yanınızdaki kitap ve hikmeti tasdik eden bir Resul geldiğinde mutlak surette ona iman edeceksiniz ve ona yardım edeceksiniz.
Tamam. Şimdi buradan çıkarmamız gereken sonuç
Şu
Buradan çıkan netice
ne?
Hazreti İsa geliyor.
şudur. O Resul geldiğinde her hangi peygamber döneminde gelmiş olursa olsun, o Resul geldiğinde o peygamber kendi tebligatından vazgeçecek, o peygambere tabi olacak, ona iman edecek, ona yardım edecek.
Evet.
Kur'an'ın emri bu, ifadesi bu, bize bildirdiği hakikat bu. Dolayısıyla o Resul geldiğinde nasıl ki her bir nebide bir tenzili rütbe olmayacak, bunu bir tenzili rütbe olarak anlamamız mümkün değil. Aynı şey İsa Aleyhisselam'ın indiği zaman da söz konusu olacak. Ya bu bir tenzili rütbe değildir. Bu Allah Teala'nın emridir. Dilerse bir peygamberi diğerine tabi kılar, dilerse tam tersini yapar, onu öbürüne tabi kılar. Bu bir tenzili rütbe değildir yani.
Geleceğini kesin bildiren ayet hangisi hocam?
Evet, ayetlerden birisi buydu. Bu ayet bize ne anlatıyor? Bir kere o ikinci ihtimali düşünecek olursak ehli kitaptan her bir fert kendine kendi eceli gelmeden önce İsa Aleyhisselam'ın hakikatini görecek ve ona iman edecek. Bunun bir anlamı yok. Niye bir anlamı yok? Çünkü ehli kitaba ait her bir fert eceli geldiğinde İsa hakikatini görüp ona iman edecekse bunun iman diye isimlendirilmesi ya da bunun ona bir faydası söz konusu olmaz.
Peki ehli kitap diyoruz ya, ehli kitap hep Yahudiler ve Hristiyanlar olarak anlaşılmış.
Evet.
Müslümanlar niye ehli kitap denmiyor?
Bu
Niye veyahut da biz o kategoriye sokmuyoruz?
bir kategorik bir ayrımdır.
Müslümanlar da kitap ehli.
Ehli kitap dendiğinde kendilerine indirilmiş kitabı tahrif etmiş kitleler anlaşılır.
Ama öyle anlaşılır da o anlayış yanlış değil mi diye soruyorum.
Evet. Değil. Ehli kitap
Ehli kitap kendine kitap, yani kitap ehli.
kendisine indirilmiş kitabı tahrif eden insan.
Kitap verilmiş. Ama şeyde ifadede tahrif kelimesi geçmiyor. Ehli kitap.
Şimdi şöyle, o peygamberimizin zamanında,
Kategorik olarak bunu anlatıyor. Yani o kitaplar tahrif olmasa Kur'an gelmezdi, gerek yok.
Yo, fark etmez. Yani Müslümanlar kitabı tarif edemiyorlar. Korumuş kitap ama dini tarif etmişler.
Nasıl yapmışlar?
şimdi fazla tartışmaya girme, <laughs> zamanımız az. Onu şöyle anlayalım. <laughs> Ya ben sana şey yapıyorum ama hakikaten zamanımız az.
Tamam.
O ikinci ayete gelelim isterseniz.
Şu konuyu bir anlayalım. Şunu anlayalım.
Zuhruf suresinin 61. ayeti. İnnehu le'ilmun lis-sa'a. O şüphesiz kıyamet için bir bilgidir.
Evet.
Buradaki le'ilmun kelimesi sahabeden ve tabiinden yaklaşık 10 kişi tarafından le'alemun lis-sa'a diye de anlaşılmış. Kıyamet için bir alamettir anlamında.
Evet.
Bu İsa Aleyhisselam'dan bahsedilen bir bağlamda gelmiş bir ayettir. Zuhruf suresinin 61.
İlmin olarak anlaşırsak ne değişiyor?
ayeti. Bilgidir. Kıyamet için bir bilgidir. Kıyametin yaklaştığına dair bir bilgidir.
Onun gelişi mi? Gelişi mi, nesi bilgi?
İşte eğer İsa Aleyhisselam'ın gelişi olsaydı, peygamber olarak görevlendirilişi olsaydı, onunla kıyamet arasında Efendimiz var.
Evet.
Onun bilgi olması daha fazla akla yatkın, söz dizimine de uygun olan oydu.
Şöyle de şey yapabiliriz. Peygamberimizden itibaren kıyamet dönemi girdi diye düşünecek olursak, Hz. İsa zamanında kıyamet öncesi dönem olduğuna göre kıyamet dönemindeki ilim, bilgi Hz. İsa'nın gelişiyle olacak gibi anlayabiliriz.
Evet. Evet, öyledir zaten. Müfessirler öyle yorumlamışlar. Bir de le alemun lissa diye anlarsak ki bu okuyuş da muteber bir okuyuş.
Evet. Alamettir.
Kıyamet için bir alamettir.
O daha bir şey oluyor.
İşte tam yerine oturuyor o zaman.
Tam yerine oturuyor.
Kıyamet alametidir İsa Aleyhisselam'ın yeryüzüne inişi demek zorunda kalır.
Bu hangi sure hocam? Onu da
Zuhruf suresinin 61. ayeti.
Zuhruf 61.
Evet.
Yani Nisa 159, Zuhruf 61. Bunlar
Evet. İsa Aleyhisselam'ın ineceğine delalet ediyor.
bir tane daha vardı sizin söylediğiniz.
Bir de şöyle bir örnek vardı yani şu senin bak kastettiğin herhalde o herhalde.
Hamza, şu şey vardı, kehlen meselesi.
Onu soralım diye söylüyorum. Yani çocukken ve yetişkinliğinde.
Ha, o. Evet.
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 Bu kehlen meselesi de dolaylı olarak işaret ediyor.
Onu da söyleyelim hocam. Hangi ayet olduğunu.
İsa Aleyhisselam'ın hemen onu söyleyeyim ayetini size.
Çünkü bunu izleyenler merak ediyorlar bu konuyu da. Bu ayetleri incelesin onlar da kendi.
Evet, evet, eyvallah.
Evet. Bu kehlen meselesi daha önemli. Ben onu daha net olarak görüyorum.
Evet, Ali İmran suresinin 46. ayeti ve yukellimun nase fil mehdi ve kehlen ve mines salihin.
Evet.
İsa Aleyhisselam insanlarla beşikteyken konuşuyor ve kehil yaşındayken, kehil çağındayken konuşacak. Kehlen nedir? Dil alimleri diyorlar ki bu insanı Araplar doğumundan itibaren ileri yaşlara kadar belli yaş dilimlerine ayırıp o şekilde ifade ediyorlar. Buradaki kuhulet, kehil kelimesi, kuhulet kelimesi 30 ila 50 yaş arasını anlatıyor.
İsimlendirmişler yani. Evet. Evet. Yani orta yaş.
Dolayısıyla İsa Aleyhisselam 30 ila 6 yaş, 50 yaş arası ki pek çok dil alimi bunun 40 ila 50 olduğunu da söylüyor.
Evet.
Biz İncil rivayetlerinden olsun, İslami rivayetlerden olsun biliyoruz ki İsa Aleyhisselam 30'lu yaşların başında
33. Evet.
Peygamber oldu.
peygamber olarak görevlendirildi. Bir sene mi sürdü tebligatı, 3 sene mi sürdü? Farklı İncil'lerde şey var. Bu Yuhanna İncil'i ile diğer 3 kanonik İncil, sinoptik diyorlar onlara. Arasında bir farklılıklardan birisi de budur. Yuhanna İncil'i bir sene diyor, öbürleri 3 sene diyor.
Tamam.
Dolayısıyla bu kuhulet yaşı da önemlidir.
Ne ulaşmadı.
Ulaşmadı.
Ulaşmadan gökyüzüne alındı veya onların iddiasına göre öldürülmüş olması gerekir.
Ve çekildi. Evet. Evet.
Peki biz şuna dikkat ediyoruz bu ayette. Hazreti İsa beşikte konuşuyor. Bu mucizevi bir şey. Tamam.
Evet.
Evet. Dikkatler hemen oraya çekiliyor.
Evet.
Ama onun yanında daha mucizevi olan bir şey var, gözlerden kaçıyor.
Evet.
Kehlen. Şimdi bunu normal bir şey gibi algılıyoruz. Halbuki Hazreti İsa'nın 33 yaşından sonra dünyada olmadığını düşünecek olursak bu kehlen önem kazanıyor.
Evet.
Eğer kehlenle de konuşacaksa ne zaman olacak bu?
Evet.
Yeri gelmeden olmaz. Değil mi hocam?
Evet.
Evet.
Yani Hazreti İsa eğer 33 yaşında itibaren kendi kavminin arasından çekilip onlarla irtibatı kesildiyse ve Kehlen'de 40-50 yaş arasını kastediyorsa bunu bir delil sayabiliriz.
Yani evet.
Evet.
Tam bence bu daha en kuvvetli delil bu.
Peki 30-40 yaş arası olma ihtimali var mı?
Kehlenin 30'dan 50'ye kadar o.
Hayır, 50'ye kadar gidiyor bu.
Ama kaçtan başlangıcı neresi? Asıl o önemli.
İşte bir kısım alimler 30'dan başlatmışlar ama daha ağırlıklı kesim 40-50 arasıdır demişler. 50'den yukarısı şeyhuhet dönemidir demişler. Artık o yaşlılık dönemi yani.
Evet. Yani orta yaşlarında da buradaki ayetin şeyi şu, orta yaşında da insanlarla konuşacaksın.
Orta yaş diyebiliriz. Evet. Evet.
Öyle konuşacaksa o zaman dünyaya geri gelmeden konuşamaması lazım. Yani gelecek diye bunu iddia edilebilir.
Evet. Şimdi tabii bunlar hep meseleyi sadece ilgili Kur'an ayetleriyle sınırlı tutmak zorundaysak söylememiz gereken şeyler.
Tamam.
Ki hadis rivayetlerine geldiğimizde meselenin veçesi gerçekten çok değişiyor.
Hadislerden de destek.
Yani gerek Efendimiz'den gerek sahabeden 100'den fazla rivayet var. Ben buraya rakamlarını da aldım.
Sağlam birkaç tane örnek verin hocam.
İsa Aleyhisselam'ın nereye ineceğini anlatan rivayetler.
Evet.
Deccal'le ilgili bağlamlarda gelen rivayetler, İsa Aleyhisselam Deccal mücadelesini anlatan rivayetler, Hristiyanlara cevap bağlamında gelmiş olanlar, Mehdi bağlamında gelmiş rivayetler o kadar çok fazla ki, yani bu rivayetlerin her biri farklı bir bağlamda gelmiş, tamamının ortak teması İsa inecek ve şunları yapacak.
Buna giremedik.
Buna biz manevi mütevatir diyoruz.
İşte burada şu var, hocamın sözü. Şimdi burada oturmuş Müslümanların hepsi. Tutmuşlar, Mehdi şeylerini değiştirmişler, bunları değiştirmişler, bunlar hepsini yapmışlar.
Bu bir cinnet halidir.
Neden? Yani bu kadar insan, bu kadar zaman bunu özellikle uğraşıp şey olması lazım.
Bir de aksi rivayetleri de silecekler yani.
Aksi rivayetleri de yok edecekler.
Tamamını imha edecekler.
Yani bu
Elimizde 119 rivayet var tespit edilebildiği kadarıyla 119 rivayet diyor ki İsa gelecek.
Şimdi ben ters taraftan düşünenlerin adına yine bir soru soruyorum.
Eyvallah.
Öyle düşündüğüm için değil.
Buyur. Buyur.
Ben sadece öyle ya da böyle diye hüküm koymadan. Hz. İsa geldiği zaman beraberinde bir takım teknik problemleri de, yani şu insanlarla iletişim kurmak bakımından bir takım teknik sıkıntılar olacak. Nasıl?
ne olabilir?
Hangi dil konuşuyordu o zaman? Aram dili konuşuyor değil mi? O dönem. Bugün mesela ölü bir dil. İletişim nasıl olabilir? Mesela böyle şeyler, bunlarla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Bunun arasında problem değil. Çünkü İsa Aleyhisselam'ın doğumunu, şu ana kadarki hayat safhalarını ve yeryüzüne ineceğini kabul eden bir mantık için İsa Aleyhisselam'ın insanlarla iletişimi hangi dilde kuracağı sorusu bir soru bile değil aslında.
Ben ona cevap vereyim mi?
Tabii, bebekken de konuşuyordu sonuçta.
Evet.
Ben bu soruya çok basit cevabı. Hazreti İsa Beşik'te konuştuysa dil hiç problem olmaz.
Evet.
Eyvallah.
Yani Beşik'te konuşabilen bir insan göster.
Evet, soru sorulsun, cevap olsun.
Eyvallah.
Yani tabii sor sen.
Eyvallah. Eyvallah. Teşekkür ederim.